Merhaba arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere ikon cache'ini nasıl kolayca temizleyebiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Bir işletim sisteminin albenisi kullanılan ikonlardan gelir. Bu bilgisayar, geri dönüşüm kutusu, klasörler, dosyalar hep birer ikon dosyası içerirler. Bazen Windows birdenbire masa üstündeki veya herhangi bir klasör içerisindeki ikonları yanlış ya da eksik göstermeye başlayabilir. Ya da bir ikon paketi kurmuşsunuzdur, sonrasında kaldırmanıza rağmen ikonların bazıları eski ikon paketindeki ikonları gösterebilir. En sık rastlanan hatalardan bir tanesi de bir yazılımı güncellemişsinizdir ve yeni yazılım oldukça güzel bir ikona sahiptir. Fakat indirdiğiniz yeni exe ikonunun eskisiyle aynı olduğunu görürsünüz. Genellikle bir program kodlarken bu çok sık olur. Bu ve benzeri tüm durumlarda yapılması gereken şey ikon belleğinin temizlenmesi ya da yeniden oluşturulmasıdır. Şimdi arkadaşlar kısaca bir örnek yapalım. Şöyle ikon klasörü içerisinde üç tane ikonumuz var. Şu yetmiş sekiz numaralı ikonu alıp masa üstüne kopyalayalım. İkonu siliyoruz. Şimdi doksan sekiz numaralı ikonu masa üstüne kopyalıyoruz ve şimdi dikkat, doksan sekiz rakamını yetmiş sekiz yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Windows yetmiş sekiz numaralı ikonu hafızasında tuttuğu için bize ismini değiştirir değiştirmez bu mevcut ikonu yanlış şekilde göstermeye başladı. İşte Windows'ta karşılaşılan en büyük hatalardan bir tanesi de budur. Peki bu durumu nasıl çözeceğiz? Bu ikon cache'ini yanlış gösterme hatasını gidermek için küçük portable bir yazılımdan faydalanabiliriz arkadaşlar. Bakınız şu şekilde göstereyim. Rebuild Shell Icon Cache versiyon bir üç isminde bir yazılım. Sordum nokta org'a aittir. Reklamın hemen altında bir download butonu var. Buraya tıklayıp indirebilirsiniz. Ben hali hazırda indirdim ve zip dosyasını masa üstüme attım. Buraya ayıkla diyelim. Bakınız dosyanın içerisinde altmış dört ve otuz iki bit exe'ler mevcut. Görünümünü büyük simgeler olarak değiştirelim. Evet. Hatta x altmış dördü de masa üstümüze atalım. Şimdi uygulamaya çift tıkladığımızda gördüğünüz gibi gerçek, yani doğru olan ikonu bize göstermeye başladı. İsterseniz bir deneme daha yapalım. Bu sefer şu seksen bir olan ikonu kopyalayalım ve sonuna yetmiş sekiz yazalım. Gördüğünüz üzere tekrar bize aynı hatayı verdi. Sağ tıklayıp yenile desek ne olur? Herhangi bir sonuç elde edemedik. Fakat bu küçük portable uygulamayı bir kez daha çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi masa üstündeki ikonumuz bize gerçek şeklinde görünmeye başladı. Siz de Windows ile çalışırken bu tarz ikonların yanlış görünmesi sorunu ile karşılaşıyorsanız bunu bir tıkla çözmek için Sordum nokta org'a ait olan Icon Cache yazılımından faydalanabilirsiniz. Tavsiyemdir, ben kullanıyorum. Oldukça etkili bir uygulama. Evet değerli takipçilerimiz, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.